Şimdi senin için iki tane kart seçeceğim ama bunlardan birini seçmeni istiyorum. Tabii dileyen ikisini de alıp kabul edebilir. Melek kartlarımızdan geliyor. Bir mi, iki mi? Bakalım anın enerjileriyle ne duyman, neyi öğrenmen, neyi fark etmen gerekiyor. Dilersen burada kartları soruda sorabilirsin. Bakalım bir mi, iki mi? Bir numarayı açıyorum. Ve bir numara hafifle kartı geldi. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi hafifle kartı. Ve şimdi özellikle hafifle bu omuz bölgemizde, boyun bölgemizde, belimizde ağırlık ya da başımızda ağırlık yaratabilir. O yüzden aslında şu niyeti de yapabilirsiniz. Taşıyabileceğimden fazla olan her ne varsa ve ihtiyacım olmayan, bana hizmet etmeyen her ne varsa şimdi şu anda bunlardan arınıyorum ve serbest bırakıyorum diyebilirsiniz. Ve al kartı geldi. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek dedi. Bana şunu hatırlattı aslında. Biz ihtiyacımız olmayandan fazlasını taşıyor ve yük ediniyoruz ve almamız gerekenlere de yer açılmıyor. O yüzden önce bir hafiflemeye niyet edelim. Biraz önce ettik gibi düşünün ve şimdi de şu niyette bulunabilirsiniz. Bana fayda sağlayan, ihtiyacım olan her ne varsa, gördüğüm, görmediğim, hissettiğim, hissetmediğim, bildiğim ya da bilmediğim her ne varsa bunların her birini sevgiyle ve bana fayda sağlayacak şekilde aldım ve kabul ettim. Yaşamıma kabul ediyorum, izin veriyorum, niyet ediyorum. Ve de öyledir. Aşkla.